hitabı. Ey Türk gençliği! Birinci vazife Türk istiklalini, Türk cumhuriyetini ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temelin. senin Buraya düşerse vazifeye atılmak için içinden bul bulunacağın vaziyetin imkan ve şeriatını düşünmeyeceksin. siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakuru zuret içinde harap ve bitap, bitap, düşmüş olabilir. Ey Türk istiklalinin evladı! İşte bu ahva ve şerad içinde dahi vazifen Türk istiklalini ve cumhuriyetini kurtarmaktır.